Belki de şey gelecek yani. Keskinlik 10 gelecek tekte. Nereden biliyorum ki? Boom. Of. Kahin miyim ben acaba? Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün son oyuncuda çekilişli bir videomuz var. Mükemmel bir videomuz var. Hadi bakalım, hepiniz hoş geldiniz. Belli başlı dakika aralıklarıyla size SC kodları vereceğim. Hepiniz şimdiden hayırlı uğurlu olsun. O kodlar kaç kullanımlık olduğunu ben editte yazı olarak belirteceğim size. Hadi bakalım ve kaç SC olduğunu da başlıkta belirteceğim size arkadaşlar. Hepinize şimdiden hayırlı uğurlu olsun dostlarım. İlk alanlar, kullananlar da yorumlara ben aldım kullandım falan filan yazarsa da ben de görürüm, mutlu olurum. Hadi bakalım, teşekkür ediyorum şimdiden videoya gösterdiğiniz ilgi alaka için. Çünkü geçmişte yaptığımız o matkapçı komşu <laughs> koduyla yaptığımız çekilişte bayağı güzel ilgi göstermiştiniz. O da çok güzel olmuştu. Hadi bakalım, bu da inşallah güzel geçer. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın sevgili dostlarım. Hızlı bir şekilde hemen ben de buradan, şuradan şeyleri alacağım. Şeker kamışı. Şeker kamışlarını alıyorum. Aşağı doğru kaçıyorum abi. Yeterli bize bu kadar. Şeker kamışı çok güzel. Hatta tek kitap artı şekerler. İki kitap artı. Aynen, neyse tek şeker yaptık. Yapacak bir şey yok artık. Böyle de ineceğiz. Tek şekerle hop hop. Çay sanki, tek şeker ne ya? Hopala. Aha diamond. Vallahi güzel oldu. 2. Lan oğlum. 2 tane. Aa diamond var var var. Diamond var. Güzel güzel güzel. Heh, demir de var. Su da var. Hemen hepsini alacağım. Ulan bir de burada yakınlarda bir de lapis olursa, işte lapis diyorum. Neon ismi obsidian olursa mükemmel olur. Şöyle de bir atalım burayı. Çok güzel. Buradan devam. 4 tane obsidiyeni alıyorum. Hemen buraya bir su koymam lazım. Bum. İşte bu. 4 taneyi alıyorum. Hemen ondan sonra bir tane giga drill yapıyorum. Giga drill'den sonra o alan bir şey bana damage vurdu ama bir şey anlamadım ne vurduğunu. Şimdi hemen buradan geliyorum. Hop yapıyorum. Hop yapıyorum. Ardından böyle demir kazmadan birkaç tane giga drill deneyeceğim. Giga drill'den sonra da hemen çatır çatır uçacağım abi. Suyumuzu da alalım. Giga drill nereye geldi? Verimlilik 1, kırmızı 3 şaka mı? Verimlilik 6 şaka mı? Verimlilik 4 şaka mı? Kırmızı 6 şaka mı lan bunlar? Oğlum dalga mı geçiyorsunuz? Verimlilik 10'lar falan gelmesi lazım. Ha 9 geldi, oh be. Verimlilik 9 geldi sonunda. İşte bu kadar. İşte bu. Harika. Verimlilik 9-10 candır. Patır kütür madenleri de hemen hızlı hızlı alırız. Oraya şimdi çıkasım da yok da. Hadi çıkayım ya hadi. Diamond'ımız orada hazır görünmüşken de çıkayım. Gel bakayım, gel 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 gel. Hop şöyle bir yükselelim. O diamondları da alalım. Raven toplamaktan nefret ediyorum. Beni bilen bilir. Yani Raven'ı harbiden toplaması birazcık işkencemsi olduğu için. O yüzden ben sevmem, bilen bilir beni. Aa orada varmış lan daha.
Tamamdır, buradan böyle devam. Buradan böyle devam. Hatta buradan da dalalım direkt. Bum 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 bum. Çok güzel. Buradan level'ları da alalım. Lapisler mapizler. Bu arada akşamları sonuncuda canlı yayında oluyoruz. Sonuncuya da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Sonuncu canlı yayınları çok eğlenceli, çok keyifli geçiyor. İzleyicilerle beraber kopuyoruz, coşuyoruz. Bu arada videoya 2500 like'ın üzerine bir like atarsanız böyle daha da fazla çekilişler, daha da fazla güzel içerikler gelmesi için hadi bakalım like tuşunu bir kırın, parçalayın. 2500'ü coşturun, geçin abi 2500, olur mu? Şimdi bizim Diamond'a bol bol ihtiyacımız var aslında. Ha, altın, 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 altın. Çok iyi oldu lan bu. Şimdi bu taraflardan içeri doğru gideyim. Kızıl taşları, mızıl taşları ala ala gideyim. Hadi bakalım. Şimdi bum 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 dedim. Şunları da böyle bum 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 dedim. Bunları da böyle bum bum attım. Gelelim kaç? 30 tane varmış lan aslında. Bir kılıç. Belki de şey gelecek yani. Keskinlik 10 gelecek tekte. Nereden biliyorum ki? Bum. Of. Kahin miyim ben acaba? İşte bu. Hasar koruması, patlama koruması. Korumalar. 3 geldi, şaka mı yapıyorsun lan? Ne geldi buna? 2 geldi, şaka mı yapıyorsun lan? Ne geldi? 2 geldi, şaka mı yapıyorsun lan? Ne geldi buna? 10 geldi. İşte bu kadar. İşte bu. Hemen bir tane ayakkabıyı da aradan çıkartayım madem öyle. Bum. Şimdi. Abi şaka mı lan bu? Bu ne geldi? Ay koruma 10 geldi. Buna da 5 geldi. Gerçekten. Gerçekten, gerçekten, gerçekten koruma 10 geldi bastığımız kitaba. Şaka mı yapıyorsun lan? Bum. 5 geldi ulan. Dalga mı geçiyorsun oğlum sen bizimle? Sen bizimle dalga mı geçiyorsun ya? Birazcık şöyle gidelim. Heh. Sularımızı mularımızı da bir atalım. Ondan sonra uçalım. Heh, altınlar buldum. Sonunda altınları buldum be. Koruma 10 kitabı basamıyorsun bu arada. 10 olarak basamıyorsun. Onu baştan söyleyeyim. Basıyorsun 4 mü oluyor 5 mi oluyor artık kaç oluyor bilmiyorum. Yayında birkaç arkadaşımız denemişti, olmuyordu. Koş oğlum ha. İşte bu goldlar goldlar goldlar. Diamondlar bir sürü olsa da azıcık neşelensek be. Bir artık şuradan bir diamond falan veriverim bize ya. Haydi. İyice valla şey oldu ha. Gıcık oldu he. Diamond istiyoruz lan altı üstü. Sanki hazine istedik. Heh, diamondlar buldu. Diamondlar buldum, diamondları, diamondları. İşte bu be. Oo, kaç vein lan bu diamond? 30 tane falan aldık oğlum. Oha evet. Baksana. Mükemmel oldu be. Şöyle bir atalım. Getirdik bunları böyle. Neyimiz eksik bizim? Pantolon, ayakkabı ve kafalık. Şunları hemen böyle yap. Bunları hemen böyle yap. Çok güzel. Boom. Gel oğlum. Abi 3 geldi, şaka mı? Ne geldi? 9 geldi, güzel. 1 geldi, şaka mı lan?
Şimdi gelelim pantolonu ve kafalığı çıkartıp bunları şöyle bir birleştirelim. Ondan sonra devam edelim abi. Şimdi güzel. Bum. Ne geldi? 1. Şaka mı yapıyorsun? Ne geldi? 2. Dalga geçiyorsun galiba. Pantolon artı kafalık mı? Yapacağız şöyle ha, kafalık. Şöyle bir getirelim bakalım ya. Bum. 8. Bum. 2. Dalga geçiyorsun galiba. Forma 8 iyidir, kullanırız da. Şuradan bir 10 falan gelsin be. Şuna güç kaç gelecek? Güç 3 geldi. Şaka yapıyorsun ya. Koruma 1 geldi lan. Şöyle bir gidiyoruz. Hadi abi lavların buradan da bir kurtulalım. Geç abi geç geç geç. Allah işte lav diyordum az kalsın. Lavların buradan kurtulduk. Nereye geldik şimdi? Dur şunları bir atalım. Bir saniye arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Pantolon okey gibi kafalık ve ayaklığı mı yapıyoruz? Yok lan hepsini yapayım. Pantolon ve kafalık. Pantolon ve kafalık evet. Sen bir gel. Koruma 9 çok iyi. Koruma 6 mı? Ulan arkadaş. Bak. Beni çıldırtmayın lan. Bak beni gerçekten çıldırtmayın ha. 10 ver lan. 1 verdi ya. Oğlum garezine yapıyor ha. Vallahi diyorum bak garezine yapıyor galiba. 10 ver lan. Oo iyi iyi. Kırılmazlık 5 falan da geldi yanına. Güzel. Oh be. 8 burada. Bu kaç? 1 mi? Geç. Bu 5. Bu 1. Bu ne abi? Daha 4 dakika süremiz var. Koş oğlum Erşen. Koş oğlum oğlum. Aa nedir? İşte bu be. İşte bu. İşte bu kadar. Ne gelmiş? Bum. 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 Hemen gelelim buradan. Çat. Bir tanesini alalım. Gelelim buradan bunları toparlayalım. Sonra gelelim. Bum. Bum ve bum diyelim. Ardından devam edelim. Kardeşler. Çok güzel. Üst katta neler var acaba? Üst katta neler var? Hemen buradan bakıyoruz. Çat dedik. O güzel. Çat. İkinciyi de aldım. Aşağıdaki spawn oldu mu? Spawn olsanız ha. Çat. Üçüncüyü de aldım. Hemen geliyorum buraya. Açıyorum buradan bunu. Tamamdır. Bum bum bum. Ondan sonra şunları bir atayım ben. Tamam mı? Bunları bir atalım. Komple bir atalım abi. Şunları bir yiyelim. Ondan sonra devam edelim. Şimdi hemen geliyoruz. Şişeler 3'e. Ondan sonra buraya cırt cırt yaptık. Pat pat yaptık.
Şunu bir kıralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamamdır. Patatatata. Patatatata. Hemen buradan geliyorum. Bunu böyle. Ondan sonra bunu böyle. Çok güzel. Devam ki. Hemen bunları böyle dizelim. Hızlı hızlı buradan da bu şekil. Buradan da bu şekil. Tamam, başka atmamız gereken bir şey var mı? Yok. 3 tane bunu atacağız. Çünkü 3 tane hız yapabileceğim. Ondan sonra tam gaz devam ki. Ne olmuş şimdi bu? 10, 9, 9, 10, 9. İyi, güzel. Setler bayağı iyi. Setler bayağı iyi. Gelelim hemen buradan güçlerimizi bir yapalım. Tamamdır. Hemen ardından bundan sonra bir ışık taşı tozu atarız. Güç 2 olur. Siz ne yapıyorsunuz lan yukarıda? Oha, 500 tane spawn olmuş. Güzel. Güzel güzel güzel. Hop. Şimdi bunlar da buraya hop hop hop. Hemen geldik buradan. Oldu bunlar. Sen geliyorsun buraya. Sen geliyorsun şuraya. Çok güzel. Ondan sonra hız iksirlerimizi yapacağız. Bunları da artık lavın için atarız. Kullanmıyoruz zaten. Bunları da atarız. Tamamdır. Devam ki. Hemen bundan almalıyım. Ondan sonra hızlarımı yapmalıyım. Yetişecek zaten. Hop 3 6 tane güç. Ondan sonra gel sen. Sen de gel. Üçünüzü atalım. Seni bir atalım. Sonra şöyle, sonra böyle. Sonra bunu açacağız. Sonra bunu açacağız. Bitecek. Çok güzel. Keşke şeker bir tane daha olsaydı da 6 tane yapabilseydim. Neyse, canımız sağ olsun. Yapmamız gereken başka bir şey var mı? Yok. Setimiz iyi. Kılıcımız mükemmel. Setimiz harika. Özellikle kafalığımda kırılmazlık 5 falan var. Şunu atalım. Şunu atalım. Çok güzel. Şimdi hadi. Buradan ne yapıyoruz? 3 tane gapple yapıyoruz. 3 tane gapple da böyle aldık. Tamam. Bunu da böyle getirdik. Tamam. Son 1 dakika diyor. Hemen ondan sonra ışık taşı tozlarını da attım mı misler gibi oldum abi. Gel bakayım. Hop, çok güzel. Sen de gel. Mükemmel. Süper bir şekilde like atarsanız, abone olursanız, paylaşırsanız çok büyük destek olmuş olursunuz. Bu arada videolarımızı izleyenlerin %40 izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Siz abone olun ki hızlı bir şekilde 100 binlere doğru ulaşalım sevgili dostlar, kardeşler. Haydin haydin haydin. Çok da güzel oldu. Yes. Sen geliyorsun böyle. Sen geliyorsun böyle. Tamam, bir saniye şu şekil. Heh. Hızlar oraya, güçler buraya. Tamamdır. 15 saniyemiz kaldı. Bayağı iyi oldu. 7 tane elmamız oldu. Altın elmamız oldu. Çok güzel. Haydin buradan devam arkadaşlar. Şimdi fight zamanı. Fight'a efsane girmek zorundayız abi. Fight'a böyle öyle böyle girmek zorundayız ki. Fight'ta ses getirmemiz lazım. Gücümü içtim. Hızımı içtim. Skybase mi o?
Skybase mi o? Abim ne yapıyorsun? <laughs> Haydi. <laughs> Abim ne yapıyorsun? Sen yayında da böyle yapıyorsun. 10. Aa 10'muş bu. 1, 3, tüy düşüşü kaç? 9. Oha. Bu taraflara doğru bakalım bir. İnsanlar var mı? Aha gördüm. İki kişi gördüm. İki kişi gördüm. Ne yapıyorsunuz lan? Bum, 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 bum. İşte bu gitti. Harika. Bunu da aldım. Neymiş bu? Oha sete bak. Sete bak lan. Harika bir set. Bum bum, bunları da aldım. Şimdi devam ediyoruz. Oy fena vurdum. Şöyle bir gücümüzü hızımızı içelim. Ha. Ha şöyle bir yapalım. Haydi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Artık kim buradan piyango kime çıkarsa. Hop. Haydi bakalım. Yay. Şöyle bir yaptık. Yay. Bu keskinlik 10 değil mi lan benimki? Evet, keskinlik 10 olduğu için rahat rahat. Hop. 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 Ya üf. Ya şu suyu kaldırın artık şuradan ya. Hop. Beni suya göndermeyin de sizinle bir kapışayım ya. Hop aldım. Yuppa. Hoba. Hoba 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 hoba. Gitti vallahi, bu da gitti. Bu da gitti, bu da gitti, bu da gitti, bu da gitti. Bu da gitti. Aldım onu da. Hop. Huu. Fenayız he. Arkadaşlar harbiden çok fenayız. Hah. Koruma kaçları var bunun? 8'leri, 9'ları, 3'leri, 5'leri var da. Bizim yedek setimiz falan iyi ya. Ne attın? Darbe 10, alevden çehre 10. Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol. Sende de kes 10 varmış. Savurma 7, 6, 5, 10, 85.
Hop. Huh. Lan noçu yedik ya. Gittik noçu yedik ya. Şaka mı abi bu? Şöyle bir içelim. Şöyle iki içelim. Bum bum diyelim. Hop bum bum bum. Aldım. Aa, güçler müşler hızlar falan bir sürü varmış lan. Alalım. Alalım. Hop. Hop. Hobaley hobaley. Hobaley. Alevden çehre ne güzel bir şeysin sen ya. Alevden çehre ne güzel bir şeysin sen ya. Oy. Ay. Ay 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 ay. Ben bu senaryoya bayılıyorum ya. Ulan ne tatlı bir senaryosun sen. Ne tatlı bir senaryosun sen. Savurmayla vurmaya çalıştı. Yanı ver, yanı ver, yanı ver, yanı ver, yanı ver, yanı ver, yanı ver. Uy, uy, gitti, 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 gitti. Tamamdır. Vah. Güzeldi be. Vallahi bu senaryoya bayılıyorum ben arkadaşlar. Bu senaryo çok başka bir senaryo be. Vallahi. Hadi. Uy. Kafalık mafalık falan paramparça oluyor. Şimdi bir saniye şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şimdi yedek bir set alalım şuraya. Bom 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 bom. Giyeriz bunu da. Kaç tane Ender Pearl'ün var la? <laughs> Güzel maçtı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Gerçekten çok keyif aldığım bir maçtı. 10 kill. Hoşçakalın ve bay bay.